Yapma. Çok bariz, çok bariz.
Bir an bir şey geldi de bir enerji.
Bana avcı derler. Abi
Lan sardı mı?
Ya! Orospu çocuğu bıçaklar.
Heaven'da hala.
Vuracağım Heaven'ı. Siktir doğru gitsin bu hayatta. Amına koyayım ya. Ananı sikeyim abi.
Sen zayıfladın mı diyor. He kanka ne zamandır işemediysem. Vallahi yer etmiş içimde biliyor musun? Oğlum ne bir işedim geldim.
Ya böyle install atar, bu da üç yüz altmış hertz farkı.
Atamadım Ferit, biliyorsun değil mi?
Ödem ödem.
Neyi atamadın?
Adam aldı abi şimdi.
Bir düşman kaldı.
Sami, sohbet banı yedim sekiz Mart'a kadar. Ne oldu, ne banı yedim ya ben?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay. Orospu çocuğu vay. Ne oldu, ne banı yedim ya ben?
Elini yıkadım diyor. Yok kanka hoşuma gidiyor böyle. Ya oğlum Allah Allah. Yıkadım ya.
La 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 la. Amına kodumun çocuğu seni. Ne oldu, ne bana yedim ya ben? Revive revive.
Ne bana ya?
Ananı götünden sikeyim. Orospu çocuğu.
Hey hey. Ferit abi.
Ananın amında. <laughs> Ferit çok küfür ben.
Meyve tabağı.
Çok trollüyoruz, ben adam vuramıyorum ha.
Unuttunuz siz de var ya, yemin ediyorum. Bak meyve tabağı bir kişi attı. Bir bu. Vay be. Vallahi unuttunuz ha.
Gel gel, aldım eli gel.
yirmi günde ya.
Abi Kör kör vurdu Sami.
yirmi günde makaralar unutulmuş. Bak hala diyor ki market. Bro, I'm sorry, I'm kill seven, you kill three. Bak. Kusura bakma ya. Beni Amerika'ya bundan götürmedi herhalde.
Hmm. Tam sikime layık. Abi inanılmaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alamadım silah, nasıl alınıyor kanka bu silah?
Bir düşman kaldı.
Dur dur bıçaklayacağım onu, vurma vurma.
Gördün mü beni? Görüyor musun beni şu an?
Yok, görmüyorum.
Şu an görüyor musun?
Yo.
Gördüğün zaman söyle. Oğlum mal mısın? Orada tabii görmezsin.
Ha, duvarın, Duvarın arkasındayım.
<laughs> Duvarın arkasında görmüyorum diyor amına koyayım.
<laughs> Lan adam diyor ki duvarın arkasında dur. Beni görüyor musun diyor. <laughs> Görmüyorum amına koyayım. Yani hayır, benim yaptığım saçma bir şey yok. Hacı. Benim yaptığım saçma bir şey yok.
One more, thirty H P, thirty H P.
Onun öncesi o.
Shut the fuck up! Şuradan bir havalansana Jet ya. Tam böyle ağzına koyayım.
Good job guys, good job info.
Are you fucking retard? Amına kodumun çocuğu.
Ananı sikerim or
Ben senin ananı sikerim amcaya bak.
Ferit beni burada lütfen belli etme. Öl gerekirse.
Öldük amına koyayım.
Ferit, Ferit kaç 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 git deşat.
yüz yirmi. Senin için öldüm, ele almazsan
Oğlum, Ferit- Ferit'in küfür etmesi ayrı bir olay ya. Gerçekten ya. Bu adamın ayıplanmaması lazım. Çünkü böyle doldur, böyle ağzını mı dolduruyor, bir şey yapıyor ya böyle. Sa- Yani yakışıyor anla, içten mi ediyor? Bir şey yapıyor yani böyle.
Belanı sikerim. Gitme bir yere, nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Güzel sinirleniyor belki de ondan. Harbi ondan ha.
Bobot!
Ben mesela çok çirkin sinirleniyorum, anladın mı? Yani birden böyle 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 falan oluyorum ben böyle. Sesim falan böyle brutal atar gibi konuşmaya başlıyorum. Bir şey oluyor. Böyle oluyor bende, anladın mı? Alko gibi aynen. Sinirlenir misin canım yazdı biri. <laughs> Öyle seviyorum da. Kelimeleri unutuyorum sinirlenince.
Ne yaşıyorsun amına koyayım ya?
Evet evet.
Seni atacağın sumo sikeyim. Var ya yanımda olsa böyle tak amına kodumun çocuğu ya. Ananı sikeyim.
Bir de bir de şey oluyor. Bir de şey oluyor. Söyleyeceğim, kuracağım cümleyi de bazen çok hızlı ve anlamlı kurabiliyorum. Yani şey gibi. Baba bir insan bir hatayı bir kere iki, hani onun gibi mesela. Eraycığım hoş geldin canım. Ah be abi.
Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye. Ben sabahları nereye giderim? Durağa giderim tabii. Taksi durağına. Hadi.
Hasta ya.
Are you fucking kidding me? I'm carrying your ass bitch. Nasıl da?
Adam A W P ile şurada.
Oğlum ne oluyor ya? Base'de vuruyor adam beni.
Görüş sağlıyorum.
Mid çıktı. B'ye bomba attı.
Amına git öyle ya.
Let's go, let's go.
Radiant Elo'da böyle mi oluyor lan?
Radyanit miydi? Radyant mıydı?
A S.
Daha adını söyleyeyim bilemiyorum ben. Ne bilelim diyordu. <laughs> Radyanit neydi? Öyle bir şey de vardı sanki. <laughs> Güzel, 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 güzel.